Evet. Muhtar fotoğrafları göndermiş. Kızlarımız mutlu diye ki böyle olmadı. Dedim. Ben gelip onların evet, beraber paylaşacağız. Çok Bayanlarımız sosyalleşiyor Evet. Doğru mu? Evet. Aslında sosyalleşince bir nebze burası bir terapi merkezi oluyor. Doğru mu? Hocam eşlerle tartışmıyoruz. <laughs> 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 İkincisi, hanımefendi söyledi, eşlerle tartışmıyor. Aynen. Evde evde bir huzur geliyor. Evet. <laughs> Doğru mu? Bir meslek öğreniyor Evet. Doğru mu? Mesleği evet. evet. Mesleği öğrendikten sonra ne oluyor? Kendinize evet. bir katkı sağlıyorsunuz. Evet. Hiçbir şey yapmasanız da kendi kıyafetinizi dikiyorsunuz. Evet. Eşinizin kıyafetini dikiyorsunuz. Evet. Bazen eskileri değerlendirme fırsatı buluyorsunuz. Evet. Aslında bir meslek öğrenmiş oluyor. Evet. Evet. Herkese tavsiye ederim. İnşallah bize de nasip olur. Türk milletinin ürettiği araba bu kadar iyi olmuş işte. <laughs> Nasılsınız? iyi misiniz? Allah ne güzel gözlerim var senin. <gülüyor> <gülüyor> Maşallah. <gülüyor> because name mm -hmm. are <laughs>